Ve kriket aslında A tabakası ekonomik sınıftaki insanların gittiği, halkın gittiği spor, futbolun böyle olması çok yanlış dedi ve çok ciddi tepki topluyor taraftarlardan dedi. Ee, yalnız şöyle bir sıkıntı var. Bir sonraki Q P R maçı için aynı hakem görev yapacaktı. Ee, İngiltere Futbol Federasyonu hakemin e, o maçta görev yapmasını şu an ceza olarak engellemiş.
Hakem futbolun bir parçasıdır. Çok insani bir laf etmiş. Helal olsun.
Kesinlikle katılıyorum ve federasyonun verdiği mesaj da bence yanlış yani orada tara onun bir insan olduğunu, onun da bu oyunun bir parçası olduğunu gösteren güzel bir hareketti.
Evet. Helal olsun. Evet, helal olsun. Programın sonuna geldik. Altınordu Kulübü'ne çok teşekkür ederiz. Bize böyle bir forma göndermişler. Arkası Tutkumuz Futbol yazıyor. Ee, büyük başarılar diliyoruz gerçekten. Daha önce de bağcıklı formaya bayılırız programa göndermişler.
Bağcıklı formaya zaten bayılıyoruz. <laughs>
Zaman zaman programda bizimle birlikte olur. Bütün kulüplerimize ikinci yarıda başarılar diliyoruz. Bizi izlediğiniz için e, size de teşekkür ediyoruz sevgili seyirciler. Bomba gibi bir sezon olsun. Hak eden kazansın. Herkesin hayalindeki oyuncu takımına gelsin. Hayat bayram olsun ama futbolda olmayabiliyor. Neyse, keyifli bir sezon ikinci yarısında programlarda sizlerle buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.
Aa, habere bak.
Bir saniye abi. Sağ ol. Engin, ne oluyor abi?
Cepten ekonomi haberlerine bakıyordum. Yükselen Holding'in hisseleri yükselecekmiş gibime geldi. Google'ladım. Facebook'tan bir arkadaşıma sordum. Al dedi. Aldım.
Öyle bir geçer zaman ki.
Aynen öyle. Bir saniyede değişir dünya. Vodafone Süper İnternetle yakala. İstemedikçe paket.